Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizin için bir eril dişil açılımı yapacağız. Sevdiğinizin ve sizin derin bilinç altınıza bakacağız. Bakalım bilinçaltınız bizlere ne söyler? Sevdiğiniz kişinin düşünceleri neler? En derin kalbindeki duygular sizin için neler? Zamansız bir zamana niyet ediyorum. En doğru, saf ve anlaşılır şekilde gelen bilgiyi size aktarmaya niyet ediyorum. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Kendine uyan alsın, uymayan evreni şutlasın. O gideceği yeri bulur. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Bu eril tarafın açılımı. Düşünceleri neler? Andaki eylem planı neler? Kalbindeki düşünceler neler? Sizin için en derin duyguları neler? Sizin ona karşı duygularınız neler? Bakalım birbirinize karşı aynaladığınız duygular var mı? Neler düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz ona karşı, onun tutumlarına karşı? Kolektifte sanırım herkes biraz sancılı. Öyle bir enerjiniz akıyor. Hayır olsun, şifa olsun. Kalbinizdeki en derin duygularınız neler? Bakalım şimdi arkadaşlar. Evet. Maalesef derin düşünceler. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin şu anda yani derin düşüncelerde olduğunu, kendi elini kolunun bağlanmış gibi hissettiğini, kendini böyle bir e, nasıl diyeyim kapana kısıldığını hissettiğini söyleyebilirim. Size karşı gelmek istiyor ama e, buradaki dünya kartını Satürn, Satürn'ü de temsil eder ve Satürn bize böyle bir çembere alınmayı hissettirir. Bu arkadaşlar, bu kişi kendini tamamen kapana kısılmış, duygularda, düşüncelerde boğulmuş hissediyor. Size karşı şu anda gelmek istiyor düşüncesel olarak ama anın içerisinde biraz buna ara vermiş. Biraz geri çekilip biraz duygularını, düşüncelerini ve kendini anlamayı seçmiş olabilir. Ee, kalben Sizin yaşı, yani sizin daha böyle e, nasıl diyeyim, kendinden evin tavrınız, böyle sert tavrınız onu e, yokluğa sürüklemiş ve kurban bilincini çalıştırıyor kendinde. Yani senin sizin kalbinizde büyütmüş ama aynı zamanda hani e, şey olarak düşünüyor. Buradaki tam olarak enerjiyi nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama böyle astığım astık, kestiğim kestik, sanki ne dersem duymuyor, anlamıyor, beni görmüyor enerjisine kapılmış arkadaşlar. Yani kalbiniz, kalbinde siz varsınız, sizi düşünüyor ama kendisinin haklı olduğunu düşünüyor bu durumda. Yani öyle yapmasaydı böyle olmazdı, böyle yapmasaydı öyle olmazdı. Daha çok kendi duygu ve düşünceleri var burada. Ve kendini tamamen kurban bilincine adamış durumda. Şu anda geri çekilmenin daha iyi bir fikir olduğunu düşünüyor, uzaklaşmanın daha iyi olduğunu düşünüyor. Şu anda böyle kendini tamamen e, kendine odaklayıp, kendi düşüncelerine odaklayıp arkasını dönüp gitmek durumunda kalmış hissediyor. Ya da kendini buna e, odaklamış. Burada kendisine daha iyi bir gelecek olacağını düşünüyor. Peki gerçekten öyle mi? Gidecek misin? Evet arkadaşlar, sanırım şu andaki öfkesi, e, yıkma enerjisi çok fazla ve çok üzgün bu konuda. Kendini çaresiz hissediyor. Sadece yıkılan duygularını düşünüyor. Evet, burada size karşı duyguları var ama sanırım artık hani ben haklıyım, çekip gitme zamanı gelmiş gibi düşünüyor olabilir. Peki burada size karşı bir söz söylesin. Söylemek istese yüreğinin derinliklerinden ne söyler? Ne hisseder size karşı? Bir konuşturma kartlarımızdan çekelim bakalım. Ne söyleyecek size? Yani buradaki erinin enerjisi şu an için toparlanmayacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor ama hmm, benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özleşmemi sağlıyor dedi. Bu eril sizden vazgeçmiş değil arkadaşlar. Sadece duygu ve düşünceleri şu anda çok karışık. Aa, bir tane daha gelmiş. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın dedi. Çok güzel, burada hilali görüyorum.
Hilal yeni bir başlangıçtır arkadaşlar. Yılanları görüyorum. Yılanlar şifadır. Şifa enerjisi dağıtırlar. Büyük ihtimal evliliğin, e, evliliğiniz dedim, <laughs> kolektiften bir enerji aktı sanırım, evlenmeyi istiyorsunuz bu erilimizle. İnşallah gönlünüze göre en hayırlısı olur arkadaşlar. Ee, bu ilişkide şifa var arkadaşlar, fakat bir süre zaman vermeniz gerekecek. Biraz da size bakalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne hissediyorsunuz? Hmm, gitme enerjisi sizde de var. Geri çekilme enerjisi sizde de var. Siz arkadaşlar anın içerisinde çok güçlü bir kraliçesiniz, tutkulu bir kraliçesiniz. Nasıl olsa aşk beni bulur, ben haklıyım enerjisi içerisindesiniz. Nasıl, nereden gitse de bana gelir düşüncesindesiniz. Yalnız e, sizin de bir nekaat dönemine girdiğinizi görüyorum ve onun nekaat döneminde olduğunun farkındasınız. Ama sizinle olacağının da farkındasınız. Biraz önce yanlışlıkla hani evlilik cümlesini sarf ettim. Burada gerçekten onunla evlenmeyi istediğinizi görüyorum. Yalnız şu anda e, siz kendinizi böyle, yani böyle iki tarafta şey durumda. Hani o gelsin, yok ben gitmem. Hani böyle birazcık egolar konuşuyor sanırım. Ama e, siz diyorsunuz ki o benden gitmez. Ama onun da bir karar aşamasında olduğunu görebiliyorsunuz. İlişkinizde e, yeni bir başlangıcın olmasını diliyorsunuz. E, kalben daha iyi bir geleceğe gitmeyi istiyorsunuz. Bunun için karar vermek istiyorsunuz. Şansın ve aşkın sizden yana olduğunu istiyorsunuz. Ee, sanırım burada eril biraz daha üzülmüş. Sanırım erillerin üzülme zamanı gelmiş. Hep dişiller mi üzülsün? Evet, buradaki duygularınız tamamen kendinizin haklı durum, haklı olarak görmesi durumunda. Ee, ben de bir konuşamıyorum. <laughs> Sanırım retro beni de etkiliyor. Çok yoğun bir aşk var çünkü burada. Kendi halinizden memnunsunuz, şansınızdan memnunsunuz, tutkularınızdan memnunsunuz. Sadece kalben şu anda bir alacalı bulacalı bir döneme girmişsiniz. Acaba mı diyorsunuz? Ama e, kendinden emin olarak burada oturun. Bakalım oturuş size gerçekten Olumluluk getirecek mi? Evet arkadaşlar, dünya kartı sizde de çıktı. Sizin de böyle burada evliliği istemeniz anlamında çıktı. Bunun evet, siz evliliği isteyip tamamlanmayı istiyorsunuz. Artık yalnızlıktan dünya evine girmeyi istiyorsunuz. Dilerim gönlünüzdeki olur. Bu kişiyi gerçekten seviyorsunuz. Aklınızda ve kalbinizde var. Onunla daha iyi bir geleceğe gitmeye ihtiyacınız, düşünceniz var. Dilerim gönlünüzdeki gerçek olur. Peki bakalım sevgili Gül Hocam'ın nokta destesinden bu ilişki için bize bir şey söylesin. Tek bir kart çekeceğim arkadaşlar. Burada nokta destesini muhakkak edinmelisiniz. Kendisi benim sevdiğim en çok destelerdendir. Bir de Rumi bize bu ilişkinin şifasına bir şey söylesin. Daha doğrusu burada iki e, ego düşüncesi var. Bir tane sizin için bir şey söylesin, bir tane şifa niyetine eril için söylesin ve sizin de erile söylemek istediğiniz bir düşünce varsa o da buradan aksın gelsin. Ne demek istersiniz? Ne düşünmek istersiniz? Erile karşı. Bir tane kendine atıyor. İkiz ruhumsun dedi. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık dedi. Güzel. Buradaki hilali sizde de görüyorum arkadaşlar. Buradaki hilal birbirini dengeliyor. Yeni bir başlangıç olacağına inanıyorum ben bu ilişkide. Evet, Rumeli çıktı. Değneklerin dörtlüsü çıktı. Toprak güvene sadıktır dedi Rumi. Evet arkadaşlar, eğer bir güven sorunu varsa ilişkinizde, ilişkinizde bunun en böyle dört rakamı temelleri söyler bize. Temeli sağlamdır. Güven olmazsa bir ilişkide kesinlikle yolunda, hiçbir şey yolunda gitmez. En temel şey güvendir. Sanırım onun da bu ilişkiye güvenmeye ihtiyacı var. Size güvenmeye ihtiyacı var. Bunun için ona bir dal uzatın derim ben. Kadehlerin ası geldi. Burada siz de gerçekten siz bu ilişkiyi çok seviyorsunuz. Bu kişiyi çok seviyorsunuz. Çok istiyorsunuz. E, aşk şarabıyla sarhoş oldum dedi. Burada aşk şarabı sizin için aktı. Dilerim şifa olur. Evrene ve size şifa olur. Videoyu beğenmeyi ve beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim e, kanalım daha çok küçük, çok yeni. Umarım bu yolda birlikte yol alırız. Sevgiyle, namaste.